Hepinize merhaba arkadaşlar. Gülmek için izlenin 5. bölümündeyiz. YouTube'un en çok sevilen talk show, stand-up, podcast gibi bir şeyleri biliyorsunuz zaten. Ve şu anda canlı yayındayız Twitch'te. Merhaba, hi YouTube, hi YouTube yazılarını görüyorsunuz. Merhaba bütün bizi destekleyen abonelerimiz burada. Sen de bizi Twitch'ten desteklemek istiyorsan aşağıda linkleri var. Hazırsanız komik videolarımıza geçelim. Birbirinden komik.
Her türden, her yerden bulup topladığım garip videolarla sizin karşınızdayım.
Hop, ters takla. Öf. Bu görsel efekt değil mi? Görsel efekttir bu. Ama çok iyi takla atıyor. Adam acaba komple mi fake? Bu ne?
Türkiye'den çekilme kararı aldığı iddia ediliyor.
Zara Türkiye'den çekilirse ne giyeceğiz?
Tüh ya.
<laughs> Ya.
Zara'nın çok konserine gittim, neden böyle bir karar aldı anlamadım.
Ya.
Nazara geldi.
Şakalara bak. Her şeyi şakaya vurmakta üstümüze yok ya. Zara da gidiyor. Zaten Sony PlayStation gitmiş. Gülemiyorum. Bir de şey gelmiş.
Nazara geldik.
Ne yapıyor? Ah!
Are you okay? You're welcome.
Aa, kurtardı bizi. Kurtardı bizi kafamıza şey gelirken. Öf, erkek. Erkek bizi kurtardı bir anda havada eliyle. Teşekkür ederiz. Adamı yıkıyor ama şampuan <laughs> adamın kafasında durmuyor ki. Ya bu videoları ben nereden bulup da toplamışım bu arada? Ve bu video niye 400 bin like almış? Kara mizah. Aa, Spider-Man. Oo, çok iyiymiş. Ağ atıcı. Az salak. <laughs> Türk mü bu? Aynen. Ağ atıcı denerken annem bana ulti attı. Turkish Spider-Man. Arkadaki zaten yastıklardan Türkiye olduğunu anlayabilirsiniz. Şu yastıklar her zaman Türkiye'de bulunur. Arabaya kuş sıçtı. Aa, gülüyor. Aa! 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 Gerizekalı. Aa!
Boku yedi.
Gerçekten boku yedi, evet.
<laughs> Türkiye'den kedi getirdik. Avustralya'da dev sinekler gayet normal. Kedinin bakışı.
Kedi şok olmuştu bu. Oğlum o sinek.
Yumruğum kadar mı lan?
Oğlum bu sinek çok büyük değil mi? Kedi normal. Ben bu sineği görsem ben kaçarım, odadan çıkarım. Titanic. Bir Titanic editi geliyor hemen. Ne? Evlenme teklifi mi? Wow! Gerizekalı aşağı düşürdü. Kendi de düştü mal. O yüzüğü bulamamıştır bu arada. O yüzük gitti. O yüzük gelmez bir daha. Bebek. Bebek videoları tatlı ve güldürücü minik şeylere. Tatlış bir video. Merhaba canım. Ne yapacaksın? Alttan mı geçeceksin? Üstten mi geçeceksin? Ya oğlum geçsene. Yırt orayı. Ha, <laughs> eğilirken yürüyemiyordu. <laughs> Sırf çocuğun tatlılığına güldüm. Bu videoda önemli olan şey şu. Videonun hem yorumlarını hem de siz de chat'e şu anda nerede güldüyseniz yazmayı unutmayın. Show TV Enes Batur insanlara gülüyor. Okey. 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 Kesin pipisine çarpacak değil mi? Kesin pipisine vuracak. Adamı dövüyor. O. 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 Ağzına sıçtı bu arada. A. <laughs> Hayal ettim bir anda yani yapılacak yaşanacak şey değil. Katlanamazsın. Nereye gidiyorsun? Düşecek misin? Ay! Bütün dizi parçalanmıştır var ya. Oo! Yani post keseceğim diye böyle yanlamasını düşüyor. Enes Batur martı kaza. Ya arkadaşlar bu şakayı sonsuza kadar yapamazsınız. Kaza ağaç şakaları bitsin artık, yeter. Yeter, daha kaç ay sürecek? Herkesten bir kere bunu duymak zorunda mıyım ben ölene kadar? Ağaç şakaları hiç komik değil. Evet Nehir. O ne? Ne o? Kedi. Kedi. <laughs> Kedi kaçmaya çalışıyor. <laughs> Kedi fareden kaçıyor, kapıya takılmış. Oğlum işini yapsana Tom ve Jerry. İşini yap. Lan işini yap kedi. Saldırsana fare. İşini yapmayan kedi. Kedi bile işini yapmıyor. Simülasyon her türlü bozuldu ya. Vejetaryen kedi yazmışlar. Olabilir. Woo! Bebek. Bebek. <laughs> Bebeğin beyni akmış. Bu çocuk, bu sağlıklı bir şey mi? Bebek sarhoş oldu oğlum. Bebeğin kafası güzel, içeride patlıyor. Yapıyor. Gece kulübü yaptı içeriği bebeğe. Ne yapıyor? Ağzına tükürdü. Aa, iğrenç. Vitamin kokusu buraya geldi. <laughs> Vitamin vitamin oğlum, vitamin ya. Wey. Wey. Aa! Götü yandı. Götü yandı adamın. Adamın götü yandı. Ay çok kötü düşüyor lan araya. Bu da böyle kısa bir videoydu. Sürekli her bir kaza olduğunda ağaç yazanları hepsini banlayacağım, en sonunda göreceksiniz oğlum. Vallahi hep herkesi banlayacağım, göreceksiniz. Sonra 10 kişi kalacağız chatte.
İngilizce bilgin nasıl peki? Seviye olarak neredeyim bilmiyorum da 3 falan sanırım.
A3 ne lan?
A3 nasıl oluyor?
O ne harbi?
İroni yaptım SC SC SC. Neyse sor soru telaffuz edeyim.
Fuck off.
Kapalı s.
Bir de bu arkadan kalın ses efekti veriyor ya. O beni iyice patlatıyor, geriyor. Bu ne? Teyzeler Avengers mi yapmış? <laughs> Çok tatlılar. Vay, yazın, bu yazın yapılması gereken aktivitelerden birisi de bu. Suyun içinden çıkacaksın böyle. <laughs> Ya <laughs> ağzına sokuyor ya. <laughs> Salak. Güzel şakaymış ama yapılır, denenir. Net denenir bu şaka. 3 milyon like almış. Sosyal medyanın gittiği yön beni gerçekten korkutmaya başlıyor arkadaşlar. Uçuyor. Ay! Öyle bir şeyi bana yapacak, çıldırırdım oğlum. Seçim gündeminin kalıcı etkileri.
Biliyorsun lan bu adamı. Meşhur bir tane adam var ya.
Özgür Demirtaş.
Kanka ekonomist bu, ekonomist. Aynen ekonomist.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Ya.
Ekonomist ya.
Tayyip Erdoğan.
Hayır, Twitter'da.
Pas.
Eski bir futbolcu var ya.
Zlatan İbrahimovic.
Kesin biliyorum bunu bak. Uzun boylu. Uzun boylu.
Ya oğlum.
Tayyip Erdoğan.
Uzun boylu futbolcu.
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Futbolcu lan.
Pas.
İşi futbolcu adamın.
Pas. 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 Çabuk hadi.
Çok zengin. Aşırı zengin. Öyle düşün. Araba yap.
Tayyip Erdoğan.
Araba yap.
Kok.
<laughs> Vallahi psikolojimiz bozuldu oğlum.
Kok yap.
Uyanlara
<laughs>
Ver işte.
Bu çok iyiymiş. Hepimiz hapse girdik arkadaşlar toplanıp. Hapislik bir şey yok bence. Güzel bir mizah yapmış. Gerçekten psikolojimiz bozuldu. Biz hiç iyi değiliz ya. Ben asıl hiç iyi değilim. Benim de aklıma aynıları geliyor. Aa! Aa! Dur bir dakika, o neydi? Suda timsah var. Çocuğu suya atıyor. Lan timsah gidiyor. Çocuğa gerçek mi bu? Bak bak timsah nasıl ilerliyor. Gerçek olabilir mi lan bu? Çocuk hayır ya, ölmemiştir ya. Biz de gördüğümüz her video bunu söylüyoruz ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Kavuşturuyoruz. Özgür Bey, gözlerinizi açıyorum. Evinizdeki yeni değişikliği görmek istiyor musunuz?
Aç.
Çok istiyorum.
Ya.
Karım yok.
Evet, Özgür Bey istediğinizi yapmaya kadar.
<laughs> Karım yok. Niye lan, karının olması çok güzel bir şey değil mi? Ben böyle diyorum da benim bir evlenesim mi gelmiş acaba? Karıya göre değişiyor. Olabilir. Güzel bir kızla evlenirsen hayatın güzel olur. Ama herkesin karşısına o doğru kişi çıkması zaman alır. O yüzden evlenene kadar iyice bekleyin.
Elbise değil mi?
Çok güzel elbise değil mi?
Hizmetçiye mi benziyor?
Hizmetçiye mi benziyor?
Evet, hizmetçi. Fantezi elbisesi.
Fantezi elbisesi.
Orospu elbisesi.
Ablası şey de annesi direkt şey yazmış.
Elbisesi.
Orospu elbisesi mi? Değil bence. Yani fantezi elbisesi olabilir. Bu arada güzel bir elbiseymiş yani. Düşündüm bir böyle. Nice. Aa, ben bu şakayı biliyorum. Bunu David Dobrik yapmıştı. O da buradan görmüş. Çocuğa görünmez olduğun şakası yapacaklar.
Oh my gosh, mira.
Çocuk şok.
Oh my god. Oh my gosh. No sale. I don't know. I don't know.
<laughs> Çocuğun tepkisi gerçek. Elisbere yaptım da Elisbere inanmadı. Elisbere bundan mutlu oldu. Elisbere ben de yaptım. <laughs> Ama bu çocuk şok olmuş. Yazık çocuğa, neye uğradığını şaşırdı. Çocuk harbi mahvoldu. Bu adamın poposu fake değil mi bu arada? Bu gerçek bir popo olamaz. Pembe içinde bir şey var oğlum, bu popo böyle popo mu olur? Böyle popon olmasını da istemezsin bu arada. Götüyle adam öldürdü. Headshot.
Butonuna atın.
Ne?
Oh yeah.
Ne? Like butonuna atın. Herkes bu videonun like butonuna atsın. Herkes bir anda şok. Bu ne oğlum? TikTok yayını değil mi bu? Bu ne oğlum? Nasıl bir ortam bu? Bu ne oluyor? <laughs> Çocuğa ne oluyor?
Biri utanıyor ikisi. Bu çocuğa ne oluyor?
Düzgün bak, ben senin bacınım.
Ben senin bacınım, düzgün bak diyor bir de. Çocuk. <laughs> Dark Web'in 5. katmanı oğlum, bu ne? Acun Firar'da Maganda faciası. Bunu hatırlıyoruzdur. Bunu her hepimiz hatırlıyoruzdur.
Angaje oluyor.
Bu herif
bütün hünerlerini gösteriyor. Bakar mısınız bir çocuğa?
Magandacılık <laughs> sadece Türklerde mi var onu kanıtlamaya çalışıyor.
Televizyon Türkiye.
Ben de Türk'üm abi.
Bu televizyon tarihinin en epik şeylerinden. Bunu bilmiyorsanız bir şey diyemem. Acun abi hızlı anlar. Acun abi patlıyor. Ben de Acun abi gibi gidip Enes Firarda yapıp dünyayı dolaşıp video mu çeksem acaba? Öyle bir seriye mi başlasam? Öyle bir YouTube serisi yapıyormuşum bir anda Enes Firarda. Enes'in yayında tüm yazdıklarımı okuması. Ya tatlı video geldi bir anda. Tatlı video. YouTube'da 16 milyon, ana kanalda alkışlayın lan 16 milyonu alkışlayın. 16 milyon kişi alkışlıyor şu anda. Vay be lan, YouTube'da ana kanalda 16 milyon kişi var. Biz ikinci kanalda kendi minik base kitlemizle takılıyoruz. Ara vermek iyidir ya. Biraz iyi geldi ara vermek. Neyi özlediğimi fark ettim. Reddit lazım. Reddit mi açsak acaba? Bir ara Reddit açacağım. Biraz vermedin abim sen. Bayağı verdin. Bize gel istersen klima var. Çok iyi sebep.
Bir de çakarsın bana.
Bir de çakarsın bana.
Neden olmasın?
Olur kabul valla.
İşte doğru yatırım dediğin budur.
Bir de çakarsın bana.
Bir de çakarsın bana bir şakaydı değil mi? Bir meme gibi bir şeydi. Twitter'da dönüyordu.
Oh, nice tits.
Ya.
I mean shot, nice shot.
Salak ya. İki kere üst üste baktım. Pardon, pardon. Arkadaşıma bu gece benimle kalır mısın diye sormak.
You want to have a sleepover tonight? I'm a sleep talker though. Is that cool?
Yeah, you can sleep on the ground.
Alright. Wanna fuck?
<laughs> Sürekli cinsel içerikli şakalar görüyorum ben her yerde. Her yerde bir cinsellik aldı başını gidiyor. Niye bu kadar cinsel oldu bütün dünya? Bu ne oğlum? Böyle bir şey olabilir mi? İyi. Aa! Ya! Hazırlıksız yakalandım. Aa teyze! Ah, teyze yok hiç. Aa, Jesus da yukarıdan bakıyor. Teyzede potansiyel var ama.
Bir daha bir şey de bak. Bir şey yap ya ufacık, senin harbi ananı s**tirim bak çocuk.
Ne oluyor lan?
Var ya gözüm kalkmış ya, küçücük bir veletten hariç bir şey değilsin.
Aa, laflara bak.
A**ımın çocuğu. Orsun, çocuğusun. Öyle yani, o kadar işte türevleri falan. Annesiz.
<laughs> <laughs> Çok iyi patladı. Çok iyi öcünü almış bu arada. Çok iyi gülüyor. Çok iyi gülüyor.
Nasıl seni?
Erkeklerinin kahvesini yapmışlar.
Açtığımızda yarısı boş olan şeyler.
Ayıp ama TC erkeklerinin kahvesini yapmışlar. Ne alaka yani bu? Böyle bir şey yok. Neden bu kadar ciddisin? Bana ne oğlum? Of ne alaka, cidden çok saçma. Çıkar göster. Tamam. Çıkarıp masaya vuruyorum bak. Onun. Ne oluyor? Oh. <laughs> Kaliteli videoymuş bak bu. Her yer Barbie, bütün dünya, içim dışım her yer Barbie oldu. Kafayı yemek üzereyim. Barbie filmine gittin mi? Gerçekten bütün dünya Barbie olmuş. Beynim patladı artık. Babamla duş almak zorunda kalan 5 yaşındaki ben.
Bro, you know what?
E bu niye bu kadar güldü ki buna bu? Ben hiç yaşamadım bunu, bilmiyorum. Grup sohbetine hiç cevap vermeyen ama buluşmaya gelen o arkadaş. <laughs> Bu Baturay. Baturay geliyor. Lan! Lan yılana nasıl vuruyorsun?
Güneş bizi mahvettin güneş. 45 derece.
Aa! Dayı gerçekten her istediğimi anlat. Ne yapıyorsun dayı, ne fırlattın? Dayı gerçekten çıldırdı. Peki gelecek yaz daha mı sıcak olacak bundan bak? O da beni çok tedirgin ediyor.
O taşın üstünde fotoğraf çekildikten sonra ben onu paylaştım bilmem ne. Abi BGY'ye birisi oturduğum taşa gidip o taşı yalarken fotoğraf atmış. Niyafis ablam.
<laughs> Bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Gerçek.
Arkadaşlar yaptığımdan hiç pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yapardım.
<laughs> Taşı almış. Taştan parça almış. Ne yapıyorsun ya? Şakanın dozu çok arttı ya artık. İnsanlarda şakada bir limit yok. Şaka, her türlü her şeyin şakasını yapabileceklerini sanıyorlar insanlar.
Alright. Give me your worst. Roast me.
Gerçekten insanlar çok acımasızlar. Adamın kafasında delik oluşmuş. Adamın kafasında niye delik var lan harbi? Adamı balina yaptı ya.
This is bullshit.
Slow children playing. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Aslan bir anda aslan çıktı çocuğa. Adam Aa!
Oh my god. Boom.
Çok iyi taktik lan. Çok iyi taktik. Elektronla flash tutuyor. Yüzü parladı ekrandan. Çok mantıklıymış.
Çiğ köfte yoğurdum gelsene.
Yoğurdun da gelirim. Neredesin? Manitan sana böyle bir video attı. Ayrılır mısın? Çiğ köfte yemeye mi gidersin? Enes abi ne olur git. Gidiyorum, yayın açarım. Çiğ köfte yaparız. Ne? Tabii hoşunuza gider. Ha, hoşunuza gider.
Ah, dişim acıdı lan. Vallahi dişim acıdı. Öyle bir yumurta kırma tekniği mi var? Ay. Aa!
Çok sempatikmiş hanımefendi de. <laughs> Tabii.
Bunu özenle gösterdi, izle dedi sonuna kadar.
Ne bu? Bir şey mi çıkacak?
Yere... Yo, etmedim.
Ettin mi chat? Bir gözlerim oynadı ama o hareket sayılıyor mu? Yo. Ettin diyor. Ne ettim? Nerem etti lan? Ettin abi. Oğlum yalan söylüyor. Saçın etti. O rüzgardan. Yorumlara yazın, ettin mi etmedin mi? Sen ettin mi? Sen ettin mi hareket? Yalan söyleme. Siz de ettiniz, gördüm.
Su zannedip içine atlayan ıstakoz. Demir çelik fabrikasında çalışırken bir arkadaş lav havuzuna düşmüştü. Adam 2 saniyede puf oldu, az önce çay içmiştik.
Nasıl lan?
Ciddi mi bu?
Bu işin şakası mı olur birader, puf diye ufak bir duman çıktı sadece.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sonra ne oldu?
Cenazesini almaya gelen aileye çelik tencere seti verdik.
Yalan ya, böyle bir şey olamaz.
Hadi ya anlat işte.
Ne anlatayım oğlum, havuza atlayıp suni teneffüs yapacak halimiz yok herhalde, lav bu ay.
Bu gerçek olabilir mi?
Sonra o lavı kullanmaya devam mı ettiniz adam içindeyken?
Yok, bir suya tutup yıkadık önce, ne diyorsun oğlum?
Atlayıp kurtarmaya çalışan da mı olmadı?
Adamın düşmesiyle puf olması 2 saniye diyorum, sen atlayan olmadı mı diyorsun, nereye atlıyorsun birader, oyun havuzu mu bu?
Sonra nasıl kabullendiniz IQ?
Adam eksildi diye mesaiye bile kaldık, IQ acil siparişler verdi.
Ya sen ne anlatıyorsun ya ne hissedeceğimi şaşırdım.
Yalan ya. Ben de işte ne hissedeceğimi şaşırdım. Yani bu gerçekse de komik mi bilmiyorum. Tanımadığım bir adam lav havuzuna düşüyor. 2 saniyede puf oldu diyor. Puf diyor bir de, puf. Yalandır ya.
First ever dwarf blob launch.
Ya. Bu şakalar çok saldırgan. Ya.
Oh no.
<laughs> Köpeğin burnundaki şeye koymuş ya. O biraz komikleştirmiş ama hiç de komik değil. Gülmeyin böyle şeylere. Ah.
Anne telefonu tut anne.
Lan! Lan kadın gitti. Kadın gitti. Kadın gitti. Vallahi gitti.
Anne telefonu tut anne.
Bak boşa düşüyor. Bak boşa düşüyor. Ne yapacak? Havada asılı mı kalacak? Yok oldu oğlum.
Arkadaşlar ben bir tane eskorta aşık oldum. Amına koyayım, kızı özlüyorum diye her gün 500 TL para veriyorum geceliğine. Bir de kıskanıyorum başkalarıyla birlikte olmasın diye. Hep her gece ben gidiyorum. Çek çıkarayım seni bu dünyadan, artık gücüm yetmiyor diyorum. Gırtlağıma kadar borca dayandım diyorum.
Ah!
Yok diyor, bu benim işim diyor. Ben ne bok yiyeceğim şimdi ya.
Böyle bir duruma düş...
Arkadaşlar.
Allah düşürmesin kimseyi, dikkat edin. Şakadır zaten bu da. Var mı böyle bir duruma düşen? Ben, Metin. Metin K89. Siz de mi aşık oldunuz? Arkadaşımın 10 senelik sevgilisi eskort çıktı. O 10 sene boyunca anlamamış mı yani? Abi sana aşık oldum. Lan ben eskort muyum?
Neden üzgünsün? Rahatla hadi ama.
Hey. We're all men here.
Ya.
Bro, Sneako, bro.
Ya.
That's why she's upset, bro.
Kıza niye erkek diyorsun?
Be nice.
İyi,
I feel bad. What can I do to make you more comfortable? Sneako, be nice to her, bro. For real.
Evet.
She's coming on here. It takes a lot of fucking balls to come on in front of 500,000.
A lot of balls.
Sneako, be nice, bro.
I am being nice, but it takes a lot of balls.
Senin problemin.
Yeah, what is your problem, Sneako?
I don't have a problem. Have you ever seen Family Guy?
Ya.
Yeah, someone told me I look like a high.
Can you say Lois?
Brian. Jesus Christ. All right, listen, let's.
Hiç komik değildi bu arada. Çok saldırgan Sneako. Bu ne, adamın kafasında şey var. Ben mi o? Ben mi? Don't let like <laughs> gözlüklük yapmış benini. Uf. Düşünsene kafanda öyle bir ben var. Üçüncü gözü var.
I got your nose.
Burnunu aldım.
That's funny. I got your dad.
Aa! Aa! Babasının küllerini kavanoza koyuyorlar yani bazı dinlerde. Ben de babanı aldım diyor, havaya üflüyor. Babasını patlatıyor. Aa, bebeğin kafasına vurdu. 456 yıl sonra.
Arabam.
<laughs> Bir de 456 yıl sonra yazmış ya, o beni patlattı. Ben sempati duyuyorum bu çocuğa yani. Kötü bir insan değilse tatlı bir şey var yani.
I hope you have a wonderful day and hopefully nobody hurts you.
Umarım.
Thank
Ne oluyor?
Hey.
Ah, arkadan geldi.
Whoa, what the?
Why do you look so scared?
Uzayacak değil mi böyle? Aa, gene geldi arkadan. Çok korkunç. <laughs> Kız patladı. <laughs> Çok iyi şakaymış. Bu Omegle şakaları çok iyi ya. Aa, ilk sözleri.
What the fuck?
<laughs> What the fuck harbi ya.
Oh, that was supposed to be chocolate. Oh, okay.
Ah! Bunu herkes yapmadı mı? Ben bunu çok görüyorum. Arkadaşının kafasını lock diye şey aç o zaman 4K izleyelim. Abartma sen de.
Efecan ben senin ananı koyayım ya.
Hey ne?
Salak mısın ya? Herkesin grubu lan bu salak. Kodumun.
<laughs> Efecan Eymen'e alt kişisini çıkardı. <laughs> Efecan nasıl bir kralsın ya?
Iron Man, Thor, Captain
Thor, America, Hulk.
Hulk. Together they are.
Harbi böyle çok çok cuk oturmadı mı? Bunu özellikle yapmamışlardır muhtemelen ama.
Çocuk ister misin?
Ay hiç istemiyorum. Nefret ediyorum.
Ben de hiç istemiyorum ya.
Biz annenle bir karar aldık. Biz seni istemiyoruz oğlum. Siktir git lan.
<laughs> Lan çocuğa niye bağırıyorsun? Aa, yaptıktan sonra öyle bir seçimi yapamıyorsun. Onu başta düşünmen gerekiyor.
Madem Türkiye'de eğitim sistemi kötü, YKS birincisi neden hep Türkiye'den çıkıyor?
Really? Gerçekten mi?
Hanımefendi siz özel olarak mı böyle gerizekalı yetiştirildiniz yoksa kendi çabanızla mı bu duruma geldiniz?
Yani muhtemelen kendi çabasıyla bu duruma gelmiş. İnsanlar gerçekten düşünmeden o kadar konuşuyorlar ki düşünün birazcık, konuşurken düşünün ya.
Ağaç yazayım yoruma. Ağaç yazayım düşünmeden komik. İlk defa ben yazıyorum bunu.
Kısma geldi. Öyle bir isim koyacağım ki bütün biyo alemi benim ismimi duyduğunda şok geçirecek, korkacak. Voldemort gibi bir şey. Bundan böyle benim ismim Kuzşeviti. Anlamı da bir o kadar güzel. Yanmış am demek. Şimdi en önemli kısma geldi.
Ben bu çocuğu biliyorum. Her YouTube videosuna girerken laf çekiyor böyle ekrana, videolara öyle başlıyor. Bayağı değişik bir karakter, komik bir çocuk.
What?
Lan, lan.
You can't park your car here, ma'am.
Lan ağaca çarpmış.
Ma'am.
Buraya park edemezsin.
What? You can't park your car here, ma'am.
Hemen yaz Enes Batur kazacılar gel. Hemen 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 bitin.
Ma'am, move your car.
Bak her insan böyle bir durum yaşayabiliyor. Ama benimki haklı bir durumda. O kendi salaklığından çarpmış. Hocam cinler zorla bana size kötü sözler yazdırmaya çalışıyor.
Ellerim titriyor hocam.
Ellerim titriyor hocam.
Kendini serbest bırak, onlar yaptırır öyle. Bırakıyorum hocam, cinler yapıyor.
Ne oluyor?
İsmail senin o çürümüş ananın bel kemiğinde horon tepeyin bıyığını orospu evladı.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Çürümüş ananın bel kemiğinde horon tepeyim.
Oğlum bunları gerçekten cin mi yazdırdı?
Hayır, tarlada çalışırken çapamı dübürüne taktığım annen yazdırdı.
Ah, küfürlere bak.
Ben sana ne yapacağımı bilirim. La havle ve la kuvvette illa billah.
Ah!
Ananın ama boşaltayım.
Böyle bir cin çıkarma <laughs> operasyonu var mı? Kabe emojisi atıyor. Gördükçe şey oluyorlar. İrkiliyorlar. Enes'in kız hali çok güzeldi ya. Saçma saçma konuşmayın. En iyi geçler Marvel'da Kolpaçino. Bak arada alakasız dans eden böyle bir kız geldi mesela. Ben bunu izlediğim için bizim videoda da olacak. Fazla izlenme. Woohoo. Sırf bu kızı izlemek için videoya girdiyseniz YouTube'da size ayıp ama izlediniz. Tebrikler. Gülmek için izlenin sonuna geldik. Gülmek için izle 5'in sonu bu. Yorumlarda buluşalım. Nerede güldüğünüzü yazın. Bay bay.